Şiddete inat, bu hayat bizim.
Şiddete inat, bu hayat bizim. Şiddete inat, bu hayat bizim.
Faşizme inat, bu hayat bizim.
Faşizme inat, bu hayat bizim. Faşizme inat, bu hayat bizim.
Faşistlerden hesabı kadınlar soracak.
Faşistlerden hesabı kadınlar soracak. Faşistlerden hesabı kadınlar soracak.
Biz üniversiteli kadınlar bulunduğumuz her yerde bugüne kadar hayatı her alanda örgütlemeye çalıştık. Örgütlemeye hala devam ediyoruz. Şiddete, tacize, tecavüze, faşizme, kadın düşmanlığına, erkek egemenliğine karşı hayatı tam karşıdan direnişin saflarından örgütlüyoruz. Bugün Gazi Üniversitesi'nde yaşananlar bize bir kez daha göstermiştir ki faşizmi kadınlar yenecek, üniversiteleri kadınlar özgürleştirecektir. Bizler bugün faşizmin ininde Gazi Üniversitesi'nde üniversiteler bizimdir diye haykırdık. Faşizme mezar olacak diye bağırdık. Gazi Üniversitesi faşizme mezar olacak diye haykırdık. Bizler buradan bugün tekrar söylüyoruz. Biz bulunduğumuz her yerde faşizme ölüm getireceğiz. Faşizme ölüm, tek yol devrim diyoruz. Faşizme ölüm, tek yol devrim.
Faşizme ölüm, tek yol devrim. Faşizme ölüm, tek yol devrim.
Faşistlerden hesabı kadınlar soracak.
Faşistlerden hesabı kadınlar soracak. Faşistlerden hesabı kadınlar soracak.
Şiddete inat, bu hayat bizim.
Şiddete inat, bu hayat bizim. Şiddete inat, bu hayat bizim.
Şimdi arkadaşımız bir basın açıklaması yapacak.
Sonra işte sorular çok zor. Hayır, hayır bir dakika.
Basına ve kamuoyuna. Geçtiğimiz hafta tam da Gazi Üniversitesi'nde yuvalanan faşist çetelerin sözcülüğünü yapan iki erkek, üniversiteli kadın kolektifi üyesi bir kadın arkadaşımıza saçlarından çekerek küfür ve hakaretlerle saldırmıştır. Bu iki erkeğin yerde tek Tekme ve tokatlarla saldırdığı kadın arkadaşımız yaşanan bu olayın ardından fakülte dekanlığına giderek hem durumu anlatmak hem de şikayetçi olmak istemişti. Ancak kendine fakülte dekanı ünvanı verilmiş olan Zakir Avşar arkadaşımızın yüzüne kapıyı kapatarak kampüsteki şiddet olayına dair hiçbir şey yapmamış, sessiz kalmış ve alenen saldırıyı gerçekleştirenleri korumuştur. Yaşanan kadına yönelik bu saldırının ardından bu durumu protesto etmek amacıyla Gazi Üniversitesi'nde bir basın açıklaması gerçekleştirmek ve diğer üniversitelilerden kadınlarla birlikte açıklamanın ardından dekanlıkla görüşmek istedik. Ancak daha kampüse girer girmez ülkücü faşistler tarafından saldırıya uğradık. Tekme, yumruk, hakaret ve küfürlerle saldıran faşistleri biz kadınların her tacize, tecavüzcüye, kadın düşmanına ve faşiste karşı kendimizi koruduğumuz biber gazlarımız ile savunduk ve püskürttük. Faşist çeteler her zaman olduğu gibi yine polis abilerinin arkasına sığındı. Çevik kuvvet ise faşistleri engellemek yerine kadınlara saldırdı. Gazi Üniversitesi içinde yuvalanan faşist çeteler ve onların yılmaz savunuculuğunu yapan yönetim tarafından özgürlüklerden uzak, baskı ve şiddetle her öğrenciyi susturmaya yönelik zorbalık sadece bu olayla sınırlı değildir.
Uzaklaşırsan anlarsın hocam.
Daha önce de birçok üniversiteli bu çetelerin tehdit, hakaret, küfür ve saldırılarına maruz kalmıştı. Ancak geçtiğimiz hafta İletişim Fakültesi'nde yaşananlar açıkça yapılan kadın düşmanlığının bir parçasıdır. Üstelik dekanlığın kampüste kadına yönelik gerçekleştirilen şiddete karşı sergilediği tavır, eğitim sisteminin ve yürütücülerinin de bir o kadar kadın düşmanı ve erkek egemen olduğunu göstermektedir. Bu saldırıyı gerçekleştirenler ise kampüs içerisinde belinde silahla dolaşabilen bir kadını tehdit etmek için Asenalarını görevlendiren, baş edemeyince bir kadına saldırmaktan çekinmeyen, kampüs içerisinde kahkaha attığı için git şu orospuları sustur diyebilen, geceleri Ankara sokaklarında üniversitelilere satır ve sallamalarla haince pusu kuran faşist çetelerdir. Bu çeteler aynı zamanda tüm kadın arkadaşlarımızı sosyal medya hesapları üzerinden taciz etmeye, küfür ve hakaret dolu mesajlar yollamaya da devam etmektedir. Bütün bunlar açıkça gösteriyor ki faşizm sadece özgürlüklerimize, haklarımıza saldırmaz. Faşizm aynı zamanda kadın düşmanıdır. Biz üniversiteli kadınlar olarak üniversitelerimizi bir avuç çeteye teslim etmeyeceğiz. Kampüslerimizi özgürleştirmeye, haklarımızı savunmaya ve hayatı tüm renkleriyle örmeye devam edeceğiz.
Faşizme, kadın düşmanlığına ve kadına yönelik şiddete karşı inatla direneceğiz. Kampüste yaşanan kadına yönelik şiddetin ve dekanlığın kadın düşmanı tavrının takipçisi olmaya devam edeceğiz. Buradan bir kez daha söylüyoruz. Hayatın her alanında kadınlar olarak var olacağız ve her türden şiddete, baskıya, saldırıya karşı mücadele edeceğiz. Üniversiteleri biz kadınlar özgürleştireceğiz. Şiddete inat, bu hayat bizim.
Şiddete inat, bu hayat bizim. Şiddete inat, bu hayat bizim.
Faşistlerden hesabı kadınlar soracak.
Faşistlerden hesabı kadınlar soracak. Faşistlerden hesabı kadınlar soracak.
İki gündür Türkiye'nin on tane, yaklaşık on tane üniversitesinde faşistler ve onların işbirlikçisi polisler bir arada el ele kol kola üniversitelere saldırıyor. Türkiye'nin her bir yanında, dört bir yanında e, kadınlara, üniversitelere saldırmaya devam ediyor bu faşistler. Geçtiğimiz hafta da Gazi Üniversitesi'nde iki erkek, kendine ülkücü diyen iki erkek, e, bir kadın arkadaşımızı bahçenin ortasında saldırdı, bahçe, bahçenin ortasında saldırdılar ve dövdüler. E, hiç kimse hiçbir şey yapmadı. Güvenlikler müdahale etmedi. Dekanlık yüzüne kapıyı kapattı arkadaşımızın. Bugün protesto etmek için Gazi Üniversitesi'ndeydik ve yaklaşık yüz kadar faşist, ülkücü faşist bize yine saldırdılar. Ama biz üniversiteli kadınlar yıllardır mücadele ediyoruz. Tacize, tecavüze, şiddete karşı mücadele ediyoruz. Kadın düşmanlığına karşı mücadele ediyoruz. Ve ellerimizde her zaman biber gazlarımızla, her zaman arkamızı kollayarak hareket ediyoruz. Bugün yine faşistleri böyle püskürttük Gazi Üniversitesi'nde. Ama onlar yine abilerine, polis abilerinin arkalarına sığınmaktan geri kalmadılar. Bizler üniversitelerimizi özgürleştirme sözü veriyoruz herkese. Ve bunu üniversiteli kadınlar yapacak. Bunu herkes böyle bilsin. Faşizm, faşistlere de üniversitelerde rahat vermeyeceğiz.
Alkış! Alkış!
Faşistlerden hesabı kadınlar soracak.
Faşistlerden hesabı kadınlar soracak.
Araba geldi, yol yok, yol yok.
Kadınlar soracak.
Yaşasın kadın dayanışması.
Ne işin var?
Yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın kadın dayanışması.
Baba.
Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Katılan ve destek olan herkese çok teşekkür ediyorum.
Alkış!